Işık zamanı deneyimleyebilir mi? Yani bir fotonun bilinci olsaydı uzayda bir yerden başka bir yere hareket ederken zaman onun için nasıl olurdu? Işığın boşluktaki hızı saniyede iki yüz doksan dokuz milyon yedi yüz doksan iki bin dört yüz elli sekiz metredir. Evren o kadar büyük ki bu inanılmaz hıza rağmen ışık bazı mesafeleri çok uzun sürelerde alır. Örneğin Güneş'ten Dünyamıza sekiz dakikada, bize en yakın yıldız Alpha Centauri'den ise dört nokta üç yılda ulaşır. Ama bu süreler ışığın deneyimlediği değil, bizlerin ölçtüğü süredir. Görelilik yasasına göre bir foton açısından bakıldığında zaman diye bir şey yoktur. Yani yayımlanması ile tekrar soğurulması arasında geçen zaman sıfırdır. Bu bir fotonun bütün evreni sıfır zamanda geçebileceği anlamına gelir. Bir bakıma yolu boyunca aynı anda her yerdedir. Yani tüm konumları aynı anda deneyimler. Mesafeyi de deneyimlemez. Bize en yakın yıldıza uzanan bir silindir yapabilseydik biz onu dört nokta üç ışık yılı uzunluğunda görürdük. Foton ise onu kalınlığı olmayan bir daire olarak görürdü.